Bilen Allah'a Teala'ya düşünmüyor. Allah Teala'nın haricinde önem verdiğin her şeyi şeytan önüne çıkartır. Bunun da iznini Allah verir. Bu ilk vesvesendir. Eğer namazda sen bitirdiysen, sadece Allah'ı düşünebiliyorsan, Mekke'yi, Medine'yi, meşayihini düşünüp de doğru düzgün bir namaz kılıyorsan ilk imtihandan geçmişsin demektir. Yani sadece sana ibadet eder ve yalnız senden isterim ayetindeki ilk imtihanı geçmişsin demektir. İkinci imtihanda nedir? Beni senin yolundakilerine sevk et. Senin yolunda olanların, senin ödüllendirdiğin kişilerin yoluna sevk et. İşte bu tarikattır. İşte tarikata girdin. İkinci yolda, bu yolunda ilk imtihanı nedir? Senin namazından, abdestinden sorgular. Şeytan buradan vesvese verir. Doğru namaz kıldın mı, kılmadın mı? Doğru abdest aldın mı, almadın mı başlar. Yani dünyalık çoluğun, çocuğun, işin, gücün biter artık. Unutma, dilinde en çok ne varsa sen ona tapıyorsun demektir. Bak ağır sözdür. Derdin varsa sen derdine tapıyorsun demektir. Karın varsa karına tapıyorsun demektir. Çocuğun varsa çocuğuna tapıyorsun. Paran varsa parana tapıyorsun demektir. Çok ağır bir sözdür ama gerçektir. Ama dilinde Allah varsa Allah'a düşünüyorsan, ille de Allah diyorsan, ilahi ente maksudu ve rızaka matlubu diyorsan, illa Allah diyorsan dilindeki kalbine iner ve kalbinde de o vardır. O yüzden mümin Allah'a tevekkül eder, teslim olur ve sadece Allah'ı düşünür. Allah'tan gelene amenna der ve gerisini düşünmez. Müslümansın. Müslüman dik olur. Müslüman da müminlik, o mıymıylık olmaz. Mıy mıy Müslüman olmaz. Hakkı savunurken dik olur. Sen çünkü Allah'lansın. Her daim bu sohbeti yapıyorum. Rabbimle sen dik yürü. Bataklıkta da dik yürü. Sıkıntıda da dik yürü. Allah-u Teala sana öyle cemal ve öyle hal versin ki senin düşmanların ondan korksun. Onun düşmanları da senden korksun. Bırakalım. İki iyilik yapıp elli kişiye söylemeyi. İki namaz kılıp da kendini evliya zannetmeyi. Üç rüya görüp de kendini Mehdi zannetmeyi bırakalım. Müslüman bunlarla ilgilenmez. Müslüman sadece Allah'a tevekkül eder ve namazını, ibadet, zikrini yapar. Kapısındaki kedisi köpeği açsa onu doyurur. Komşusunun derdi varsa derdiyle dertlenir. Çünkü kendi derdini hasbinallahu ve ni'mel vekil deyip Allahu Teala'nın memuriyetlerini ve memurlarını kendi derdine vekil kılmıştır. Allah'a tevekkül etmiş ve güvenmiştir. Çünkü bir nefis çok hayır yaparsa çıkar böyle. Ben çok yardım ettim, ben çok yardım ettim, çok yardım. Ulan ne ettin? Ne ettin sen? Sen kimdin de ne ettin? Allah sana vermeseydi sen kimdin? Allah sana onu nasip etmedi diye şükretmiyorsan, sen Allah hiç sana onu nasip etti diye sevinmiyorsan da yaptığından övünüyorsan sen kimsin?
Müslüman hiçbir zaman yaptığı hayırla övünmez. Hizmetten övünmez, yardımdan övünmez, doyurduğuyla övünmez. Sadece şükreder. Allah'ım sen beni hakka davet eden, doğru yola davet eden, doğru yola davet edenlere yardım edenlerden eyledin.
Amin.
Sana binlerce şükürler olsun ki bana bunu nasip eyledin diye anca Allah'a tevekkülle, teslimiyetle Allah'a müştekir olur. Yani nedir? Teşekkür halinde, mutlu halinde olur. O zaman onun imanı şaha kalkar. Allah der ki benim vermiş olduğum hayırdan, benim vermiş olduğum yardımından, ulaştırdığından dolayı, hizmet eli olduğundan dolayı çok memnun benim kulum. Daha da vereyim der. Dilinde olmadı, elinde olmadı der. Anca o zaman Allahu Teala'nın yolunda hidayete ermişlerden olursun. Yapmayın. Yapmayın. Yapmayalım. Biz Allahu Ekber dediğimiz zaman Allah'a teslim olduk. İnşallah hepimiz öyle salih amel kılarız. Gözümüze ne geliyorsa, dünyalığın geliyorsa kurtul kardeşim. O dertten kurtul. Anca Allah'a öyle ulaşırsın. Anca sana veriliyorsa mal mülk senin onu namazda düşünmen için değil. Amelden uzaklaştırsın diye değil. Seni Allah'ın dinine yardım etmen için veriyor Allah onu sana. İmtihanında budur. Bunu düşün. Ne seni meşgul ediyorsa, namazdan, zikirden ne alıkoyuyorsa, bak derslerini hala yapamayanlar var. Zikir yapamayanlar var. Uzak dur. Namazlarınızı kılın. Zikirlerinizi yapın. Hizmetinizi yapın. Yaptığınız hizmet elinizde olmasın. Delikanlı olun.